İyi yapış. İyi yapış düşeriz ha. Oğluma benim. Öpe yeter.
Hadi yağmur yağıyor.
Yeter ki <laughs> bizi kimin <laughs> asılı asılı kaldık.
Ya. <laughs>
Kız düşeceğim ben. Gerçekten.
Düştü. <laughs> Anneanne düştü.
Allah Allah Allah.
Anneanne düştü.
Oh. Oh.
Hadi yağmur yağıyor, gidiyoruz hadi.
La çocuklar bile zor biniyor kız. Dur. Dur bakayım.
Bak anneanne yine binecek, gel. Hadi binsin anneanne. Anneanne nasıl binecek bak. Haydi. Hoppa.
Allah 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 Allah. Allah.
Tamam.
Oh. Oh.